Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilir, son dakika haberlerden anında haberdar olmak için bizle takipte kalabilirsiniz. Teşekkür ederim. Evet, e, video konumuz e, Kirli Sepeti, Halil İbrahim Ceyhan'ın da Murat karakteriyle içinde bulunduğu projeden bahsedeceğiz. Now T V'de pazar günleri ekrana geliyor. Ee, Halil İbrahim Ceyhan Emanet'ten ayrıldıktan sonra bir projeye dahil oldu diye hepimiz çok sevinmiştik. Ee, mutlu olduk Halil İbrahim Ceyhan adına. En azından hani sevdiğimiz bir sanatçı. Emanet'ten sonra özlemeyeceğiz, göreceğiz. Haftada bir kere de olsa göreceğiz diye. Bu umutlarla dizinin başlamasını bekledik. Ee, dizi yayına girdi. Ee, çok sevdiğimiz, hani gerçekten her koşulda desteklediğimiz Halil İbrahim Ceyhan'ı dizi içerisinde göremiyoruz. Yani <laughs> gerçekten anlaşılır gibi değil. İki buçuk saatlik dizide iki üç dakika, hadi en fazla, hadi abartıyorum beş dakika olsun. Yani e, dizi böyle gidiyor. Halil İbrahim Ceyhan sevenler, e, ben de dahil, e, büyük bir hüsran oldu aslında. Bu beklediğimiz bir şey değildi. Halil İbrahim Ceyhan başrol diye lanse edildi. Ama e, şöyle bir şey var ki üzücü bir taraf. Diziye sonradan giren, e, figüran statüsünde olan insanlar Halil İbrahim Ceyhan'dan bile çok sahneler aldılar. Çok süre göründüler. Bu anlaşılır gibi değildi. Ee, dizi sonra bir ara final kararı dediler. on dokuz Mayıs'ta final yapacak dediler. Ee, bu muhtemelen e, çevrenin, ortamın bir nabzını yoklamak için ortaya atılmış bir haberdi. Ben kendi adıma söylüyorum. Gerçekten bir final kararı e, netleşmiş bir, bir karar değildi. Dediğim gibi etki tepki meselesi ki zaten bundan vazgeçtiler. Dizi ikinci sezona devam kararı aldı. Halil İbrahim Ceyhan'dan da zaten duyduk bunu. Ee, Halil İbrahim Ceyhan gerçekten içinde daha çok görünebileceği, kendisi, kendisini, yeteneğini daha iyi yansıtabileceği bir proje ol-, olursa ki inşallah olur. Ben gerçekten ben Kirli Sepeti'nden ayrılmasını temenni ediyorum, diliyorum. Çünkü Halil İbrahim Ceyhan iki dakikalarla, üç dakikalarla e, sınırlandırılacak bir yetenek değil. Umarım inşallah daha çok sahnesi olan ve hatta direkt başrol olan bir proje içinde yer alır. Halil İbrahim Ceyhan'ı e, dizi içerisinde özlüyoruz o halde. İnşallah daha iyi projelerde olur derken Kirli Sepeti'nin çekimleri de bitti zaten. E, son görüntüler falan diye işte e, Cansu Tosun'un o paylaşımı, Halil İbrahim Ceyhan'ın bunu tekrar paylaşmasıyla bunu da öğrenmiş olduk. Umarım Halil İbrahim Ceyhan için her şey en, en iyisi olur. Allah yolunu bahtını açık etsin. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.